Mora'nın orta parmağını geride bıraktık. İlerliyoruz. Bu saatlere batılı bir rüzgar veriyordu Windy. Azıcık biraz da hoşuma gitmişti ama hala öyle bir rüzgardan eser yok. Bu taraftan gelmesi lazım. İskelemizde. Pylos limanına gideceğiz bugün. Ee, şu anda işte elli mil yolumuz kaldı. Buranın akıntısına hala maruz kalıyoruz. Burnu döndükten sonra biraz içeriye girdim. Ee, di- direkt kesmedim yolu. Ee, dalga boyu birazcık buralarda daha küçük. Şimdi ama şu burundan sonra artık karşıya geçiş. Yani ka- karşıya geçiş derken Mora'nın üçüncü ve son parmağına, Mora Yarımadası'nın üçüncü ve son parmağına, Pylos limanına, liman dediğim yani liman aslında. <laughs> Koy yani, büyük bir koy. Her havaya kapalı gibi duruyor. Ee, mazot falan da var. Ee, arkadaşlardan numaralarını aldım daha evvelden ama belki de almayız mazot, bilmiyorum. Yani mazotumuz aslında yetecek kadar var. Şuradan bir tekne geliyor belki, sanki sahil güvenlik gibi gözüküyor mu? Evet, o sahil güvenlik büyük ihtimalle. Durumlar böyle. Yola devam. Tepeleri karlı gözük gözükebiliyor mu bilmiyorum. Ee, bu dağlı şey karlı e, dağdan içeriye girince orada kocaman bir koy var. Kalamata işte şehir gibi bir yer herhalde orası. Ee, Hakan Öge'nin kitabında kitabını okurken e, o çok beğenmişti orayı. Hatta birkaç gün oradaki geçireceği zamanı şey yapmıştı. Ee, arttırmış. Arttırmış ne demekse. Birkaç gün daha kalmış işte orada. Ondan sonra e, ben de niyetliydim oralara şey yapmaya, belki uğrarız dedik ama e, yol bacak bölümü şu an oraya gitmeye şey değil. Yani biraz kaba dalgamız var. E, yani şeylere uymadı. Bacaklara uymadı.
Ee, işte o yüzden orayı pas geçtik. Pilos'a gideceğiz. Akıntımız hala var. Sağ olsun hiç bırakmıyor bizi kafadan. Bir nat. Bakalım şu bir güneybatılı bir rüzgar veriyordu, onu bekliyorum. Bye bye. Bu metalik havalar sancak tarafımız olduğu gibi kümülüslere doldu. Metalik havalar sonrasında bir şey yapıyorlar. O yüzden yelkenleri sardım. Zaten şuradan da şu an bir şeyler gelecek üstümüze doğru. Hazırlığımızı yaptık bakalım. Bakalım ne gelecek. Çok kuvvetli bir şey gelip gelmeyeceğini bilmiyorum. Yağmur bırakacak, orası kesin. Ee, bu havaların en başı bir ilk on dakikası bir sıkıntı yapabilir. Sonra oturur. O yüzden ilk on dakikasında bir karşılama yapmak lazım. Hazırlığımızı yaptık. on beş dakika sonra havanın gidişatına göre tekrardan yelkenlerimizi ona göre açacağız. Pylos girişimiz. Limanın ağzı şu gözüküyor mu bilmiyorum. Şu adayla şurası. Hava yağış başladı. Kapattı. Oh, bizim de yarım saatlik yolumuz kaldı. Şu gözüken yer. Şu gözüküyorsa. Heh, şurası.
Pilos'ta sahil güvenlik duruyormuş. Ee, onlardan girdikten sonra izin isteyeceğiz bu gece kalabilir miyiz diye. Bir tane ufak bir marina var orada. Ama e, marinaya da ne yazık ki almıyorlar. Hiçbir yere almıyorlar. Balıkçı barınağına almıyorlar. Ee, bizden evvel giden e, Selim abi var, Selim Pala. Az evvel onunla telefonla konuştum. Bilmem gereken detayları söyledi. İşte orada postkartın önüne şey yapacağız. Demir atacağız herhalde. Öyle söyleyecekler yani. Yani şu anda biraz bilinmezlik. Ee, dışarıda bırakacaklarını sanmıyorum. Ee, Pilos'ta demirleyeceğiz. Bu gece oradayız. Aşağı yukarı, aşağı yukarı değil, seksen mil gelmiş olduk. Bakalım, yola devam.